Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videoyla daha karşınızdayım. Bugün anneanneme geldim. Köpekleri gezdireceğiz. Jack Flush. Parlaklığını açacağım bir dakika. Biz bunları bağlayalım. Evet arkadaşlar.
Yemin ederim bunlar Doberman. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Firoz. Çekil lan. Oha ya. Yemin ederim bunlar Doberman yapıp gitti.
Ege mi?
Lady nerede?
Var mı araba? Yürü gel. Lady o da. Gel Lady. Tuvaletini yapıyor orada. Boş ver.
Gelir mi geri?
Ah düşeceğim. Bir yere gitmez Lady. Evet arkadaşlar, Jack da orada.
Yavaş yavaş yavaş.
Gel. Hay Floş. Gel Lady.
Kedi var.
Gel aşkım. Lady'miz orada. Koşturuyor, geziyor kafaya göre. O alışık yavrusundan biri.
Bana versene.
Tut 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 Floş. Ya Floş. Ne güzel kedi vardı orada.
Akıl ver.
Evet.
Akıl.
Artık yukarılara çıkıyoruz. Artık buranın lideri benim. Ve Allah benim dediklerim olacak. Tamam. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Sakin ol Floş. Köpek mi var orada? Evet arkadaşlar, bizim komşumuz var. Aha Lady. Şurada. Ağacın şurada Lady.
Yok.
Arkadaşlar şurada bir tane daha kuşçu var.
Yok artık lan.
Onun da bir tane kuşçu köpeği var ama. Ama kuşları korusun diye yani. Öyle eğitmiş. Güvercinci şurada. Kafesleri göstereceğim zaten şimdi size.
Gel lan buraya.
Şurada arkadaşlar. Şurada bir sürü güvercin var. Dönek var sadece. Bir de bango. Evet, şurayı kapatmışlar. Oradan çıkamayacağız.
Tamam gel gel.
O yüzden şimdi buradan gidelim. Video kısıtlaması var arkadaşlar. 11 dakika 21 saniye. Flash sakin ol. Hadi Lady'nin yanına gidelim.
Yok.
Lady. Duracak. Hop hop. Lady.
Dedi.
Tuvaletini yapıyor. Gel. Gel Flash, Lady'nin yanına gidelim. Evet Lady'miz. Hiçbir yere gitmez o. Geri eve gelir o. Lady. Ne haber kız? Yine çamura girmiş. Yine çamurda duş almış.
Tamam tuvaletini yapıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldik. Bakın o abi kuşlarını öldürüyor demiştim. Şurada ölüleri var. Şimdi şuraya gideceğiz tuvaletlerini yaptırmak için. Yürü, şurada tuvaletlerini yapsınlar. Yürüyün gençler hadi. Hadi Flash.
Pitbull ya. Sanki pitbull ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Arkadaşlar burada çok kedi var. Lady de manyak kedi düşmanı. Ya Flash.
Oo, kedi buldu. Kedi buldu. Eren bir kedi peşiyor.
Koşturdu gitti kedi peşinden. Ha geldi geldi. Arabanın şurada. Hemen şu büyük beyaz arabanın orada bakın geliyor.
Gel gel buraya.
Gel Lady gel. Aferin aslanım benim. Dişi aslan ya. Filoş. Filoş senden nefret etmeye başladım bak. İnsan gibi dur az. Şuradaki o köpek dediğim size köpek, kuş köpeği kokularını aldı.
Gel kedi gel buraya.
Burada size görürsem kaldıysa kuşların ölülerini göstereceğim. Bir sürü dönek öldürdü hasta diye. Evet şöyle. Sokalım şöyle. Heh. Aha Lady dur. Dur dur avlıyor dur.
Oo, kedi karşısında.
Evet arkadaşlar Lady kediyi yakaladı.
Kedi kulakları.
Lady psst. Lady tut onu. Bırakma onu. Öldür onu.
<laughs> Aa, finish. Kedi de işi bitti.
Hayır Filoş sen karışmıyorsun. Ki ne? Benim? Bunlar yemez o yer. Al köpekleri verme ya. Sonra ishal oluyorlar. Dayım kızıyor. Kedimi Lady'm arkadaşlar.
Oo, kedi bile. Abi Eren ben bu istiyor.
Allah.
Yok yok hayır.
Filoş onların kavgası sen Lady gel al. Gel Lady gel.
Gel. Bir korku kaçacağım diye salladı.
Yazık kediye yazık valla.
Değil. Eren şurada bir dakika.
Egemen ne olacak ya?
Egemen eline sar.
Ne abartıyorsun?
Öldürür mü o tekneyi? Egemen eline sar da ben de izleyebileyim tamam.
Aferin. Lady'yi bunca yıl bunun içine itmiştim. Aferin Lady.
Ağlayacağım ben de izledim. Eline sar onu Egemen.
Bu Filoş neden saldırıyor ben bilmiyorum. Aynen Lady git buradan. Aha arkadan saldırıyor Lady'ye bak. Sst, sst, kış kış kış.
Arkadan saldırıyor.
Hayır.
Oy.
Ya Lady.
Aha.
Gel buraya.
Oy.
Gel buraya.
Ay. Vay. Aha ağaçta kaldı. Eren ağaçta kaldı. Kedi ağaçta kaldı gidemiyor.
Sen düzelteceksin oğlum, ben ne yapayım?
Kedi kedi gitti.
Çok güzel dolanlar. Neyse gelin şu artık av köpeklerini bağlayalım. Sonra Lady ile Sefa'yı yürütürüz. Lady burada kalsın.
Neydi?
Yürü Egemen. Bak bak bak.
Abi.
Yaptılar tuvaletlerini arkadaşlar bu arada durdurduğumda.
Oradan Ya ama az önce çok bir çatışma oldu. Oh!
Lady biraz daha küçüklüğünde iki yavru kedi öldürmüştü.
Lady bile bile bir şey yapmadı aslında ona.
Daha doğrusu 3 de olabilir sanırım. 2 veya 3. Yani o tam bir cani. Evet arkadaşlar. Biz gidip köpekleri bağlayalım diyeceğim de. Bakın şurada da sarı kız var şimdi. Egemen sıkı tutacak mı?
Tutarım.
Ne var orada? Sarı kız.
Lady.
Sarı kız.
Tutarım. Ya öyle sen git.
Aa, sarı kızı görmüyorlar.
Karşıya git. Niye? Kapış çıkacak birazdan.
Ha, işte.
Kapış çıkacak. Sen git.
Jack, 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 Jack. Gel, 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 gir, gir, gir. Araba geliyor.
Oha! Orada köpek mi yatıyor?
Evet arkadaşlar. Biz videoyu, ya köpekleri kapatalım. Videoyu başlatacağız.
Kıyafet var.
Tamam.
Sen de bırak ya.
<coughs>
Öyle bu
Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Bu önce kanalda da video çektiğim arkadaşım. Egemen koş, modları düzelt. Odaklasın ha. Arkadaşlar yağmur geliyor. Biz yavaş yavaş gidelim. Egemen gel. Balkondaki ipleri as. Biz onu bekleyelim. Ege'miz orada. Aha geçti. Gördüm onu.
Lady nerede?
Şimdi yanına gidiyoruz arkadaşlar.